Sen kahin misin?
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben GORATİPS. Beni Instagram'dan takip edenler bilir. Yaklaşık 5-6 aydır Instagram üzerinden analizler yapmaktayım ve bunu ücretsiz şekilde size sunmaktayım. Hiç kimseden daha şu ana kadar para istemedim. Tutturanlardan dahi para istemedim. Yani bu şekilde yaklaşık 5-6 aydır bayağı bir maddi kazançlar elde ettik. Şimdi bu işi YouTube'a dökme planlarım var. YouTube artı Telegram kanalı gibi planlarım var. Bu YouTube'un ilk videosu olacak. Bu YouTube'un ilk videosu ama bence ilk videodan kazanmaya başlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bugünün güzel maçları var. Bugün Empoli maçından bahsedeceğim size. Monza maçından bahsedeceğim. Ama bunlara bahsetmeden önce başta Instagram takipçilerime gerçekten çok teşekkür etmek isterim. Çünkü beni yaklaşık 5 aydır, 6 aydır hiç yalnız bırakmadan takip ettiler ve son bir aydır hiçbir analiz paylaşmama rağmen sürekli sayfadan mesajlar attılar. Abi neredesin, ne oldu, bir şey mi oldu tarzı mesajlar attılar. Bir ameliyat geçirdim. Ondan sonra korona atlattım. Bu tarz sağlık sorunları olduğu için yaklaşık bir ay, bir buçuk aydır yapma isteği duymadım. Yani hani çok zorlanıyordum çünkü. Hiç kafam kaldırmıyordu. O yüzden bu şekilde bir ara verdim ama tekrardan YouTube'dan ve Instagram'dan başlıyoruz. Artı bunun yanında dediğim gibi Telegram kanalında canlı bahislerini sunabileceğim bir Telegram kanalı oluşturmayı planlıyorum. Ama şimdilik bu ikinci planda. Sadece YouTube ve Instagram üzerinden başlayacağız. Sözü fazla uzatmadan başlayayım. İlk olarak konseptimizden anlatayım. Konseptimiz şu şekilde. Pardon, <laughs> arama geldi de ona bakıyorum. Ben farklı bir telefondan Maçkolik üzerinden analizlerimi yapacağım. Size buradan gösterdim, favladığım maçları göstereceğim. Bu ekranı siz hemen şurada göreceksiniz. Ben buraya koyacağım. Ve hangi maçın analizini yaptığımı bu şekilde açarak göstereceğim size. Zaten koyduğumda da görüyor olacaksınız. Neye göre analizini yapıyorum, karşılaştırmadır, ne bileyim işte sakatlardır, carttır, curttur. Bunları size anlatarak devam edeceğim. Bugün size 6 maçtan bahsedeceğim. İlk olarak İtalya Serie B maçı, İtalya Serie B liginden Empoli Cosenza maçından bahsedeceğim. Empoli şöyle iddaa oranlarıma baktığımda, canlı puan durumuna baktığımda ligin bitmesine yaklaşık 3-4 hafta kala şampiyonluğunu garantilemek istiyor ve bu maçta aldığı bir galibiyetle şampiyonluğu artık şey yapmış olacak. Garantilemiş olacak. Bu yüzden bu maçı ben kesinlikle kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Empoli'nin kazanmaması için bir neden yok yani baktığımızda Hiçbir sakatı yok ve takım son maçında mağlubiyet almasına rağmen çok iyi işler başardı bu dönemde. Ve baktığınızda zaten toplamda koskoca ligde 2 tane mağlubiyeti var. Yani bu da nazar boncuğu olsun son maçı, Ascoli maçı bir nazar boncuğu olsun. Ama bunun dışında bu Cosenza maçını kazanarak şampiyonluğunu garantileyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden kuponlarınıza maç sonu biri öneriyorum size. Karşılaştırma şeylerine baktığımızda zaten iç maçlarda güzel bir seri var. Yani kaybetmeme serisi var. Evet, beraberlikler var ama bu beraberlikler sıkıntı değil. Bence bu maçta kazanarak şampiyonluğu garantileyecektir. Bunun dışında Monza Lecce maçına bakacağız. Monza Lecce maçına baktığımızda ben buraya notlar da aldım artı bilgisayardan. Onlardan da bahsedeceğim size. Ben bu maç için KG var düşünüyorum. Neden KG var düşünüyorum? Çünkü istatistikler bunu gösteriyor. Lecce son 9 maçta hepsinde kalesinde karşı kaleye gol atmış. Hepsinde 9 maçın hepsinde karşı kaleye gol atmış. Ama Monza'ya baktığımızda da son 5 ev sahibi olduğu maçta da 5'inde de gol bulmuş evindeyken. Yani iki takım da goller bulabiliyor. Ve bu maçta da goller bulacağını düşünüyorum. Bunun dışında Lecce'de şöyle bir sakatlık var. İlk 11'inde sürekli ilk 11 oynadığı orta saha oyuncusu, 8 gollü bir orta saha oyuncusu bu maçta yok. Ama bu maçın bu oyuncunun telafisini edileceğini düşünüyorum. Ve Lecce gibi çok gol atan, Serie B'de normalde bilirsiniz fazla gol olmaz ama Lecce gibi çok fazla gol atan bir takımın bu eksikliği çok kolay tolere edeceğini düşünüyorum. Monza'da evinde dediğim gibi güzel bir istatistiği var. Bu maçta KG var en mantıklısı. Daha sonra Aura Luzern maçına bakacağım. Bu İsviçre Kupası'nın yarı final karşılaşması. Baktığımızda şöyle maça, Aura ikinci lig aslında. İsviçre'nin ikinci lig takımlarından ama çok bu sene bayağı güzel maçlar çıkartan bir takım. Luzern ise orta sıralarda, yani orta sıraların birazcık daha üstünde gezen bir takım. Ama onlar da bu sene İsviçre Ligi'nde çok adını söz ettiren bir takım. Neden? Çünkü attığı, şöyle göstereyim başta. Attığı 55 gol ve 51 yediği golle gerçekten ligin istatistiğinin bayağı arttıran bir takım. Gol istatistiğini arttıran bayağı iyi bir takım. Yani sürekli goller atıyor, goller yiyor. Güzel karşılaşmalar çıkartıyor. Bu güzel karşılaşmaları bu maçta da goller atacağını düşündüğüm için bu şekilde süsleyerek bu maçı tamamlayacağını düşünüyorum. Aura ikinci lig takımı olmasına rağmen Aura ikinci lig takımı olmasına rağmen onlar da bu sene çok iyi işler çıkartıyor. Büyük ihtimal İsviçre Süper Ligi'ne çıkacaklar. Onlar da bir üst lige çıkacaklar. Ve yarı final karşılaşması olduğu için bu karşılaşmada kesinlikle gol atacağını düşünüyorum. Yani KG var yerine bence 2.5 üst daha garanti. Çünkü Luzern'in çıkarttığı maçlar yani basi böyle güzel goller atabileceğini düşündüğüm maçlar. O yüzden 2.5 üst daha mantıklı. Bundan sonra Almanya 2. Ligi'nden bahsedeceğim. Holstein Kiel ve Sandhausen maçı. Şöyle bakalım. Son 5 maçında da gol yemiş Holstein Kiel. Bu sene ben gerçekten şey düşünüyordum Holstein Kiel hakkında. Kesinlikle Bundesliga'ya çıkar bu kalitede bir takım olarak düşünüyordum ama beni yanılttı. Hani son maçlarında da hiç güzel şeyler çıkartamadı. Güzel istatistikler çıkartamadı. Şöyle baktığımızda birazcık daha ligin şeyinde kaldı. Yani zirvenin uzağında kaldı. Evet, playoff'lara hala yakın ama Hamburg bence bu saatten sonra salacağını düşünmüyorum burayı. Bu yüzden sıkıntı yaratabilir yani Holstein Kiel için. Sandhausen'a baktığımızda da ligin hemen düşme hattının bir üstünde. Yani bu maç onlar için cidden çok önemli bir, çok kritik bir maç olabilir. Son demeyeyim, lig genelinde 37 maç, 37 gol atmış, 53 tane de gol yemiş. Holstein Kiel ise 43 tane gol atmış, 27 tane yemiş. Ama son maçlar gerçekten çok kötü maçlar. Baktığımızda şöyle son maçlarına 1-0 yenilmiş. Ondan sonra pardon. Şuraya gelelim karşılaştırma. 2-1 yenilmiş, 1-0 yenilmiş, 1-1 beraber kalmış, artı Dortmund'dan 5 yemiş. Gerçekten sıkıntılı istatistikler. Yani bu istatistiklere baktığımızda bence bu maçta da gol yiyeceğini düşünüyorum ben. Sandhausen'de küme düşmemek için bu maçta kesinlikle gol atacağını düşünüyorum. Bu yüzden KG var düşünüyorum bu maç hakkında. Ama bu maçı banko kuponlarınıza önermem. Çünkü birazcık riskli bir maç. Çünkü Sandhausen hani gol atabilir ama Holstein Kiel evinde fazla gol yiyen bir takım değil. Biraz riskli bir maç ama bence değerlendirebilir. Ben bu maç için KG var düşünüyorum. Diğer bir maçımıza bakacak olursak Gais Östers maçı. Bu Gais Östers maçı bu sene bu yazın adını bol bol duyacağımız işte İsveç Ligi'nin takımlarından. Şöyle karşılaştırmaya geldiğimizde Zaten lig daha yeni başladı. Çok çok yeni başladı. İki takım da çok güzel başladı lige. İki galibiyet, birer tane beraberlikleri var ama Gais çok gol atmakta zorlanıyor. Cidden çok zorlanıyor. Şöyle karşılaştırmaya gelelim ve göstereyim ben size. Bak çıktığı son 3 maçta bir tanesini 1-0, bir tanesi diğerini de 1-0. Son maçında da 0-0 berabere kalmış. Yani toplamda 3 maçta 2 gol atabilmiş ve gerçekten çok kötü bir istatistik bu. Östers'e geldiğimizde de onlar da gene hani Gais'e göre biraz daha iyi diyelim. Çünkü 1-1 beraberlikler var, 2-1 yendiği maç var. Hani 1-0 yendiği maç var. Toplamda 3 maçta 4 tane gol atmışlar ve 2 tane gol kalelerinde görmüşler. Hani fazla gol atan ve gol yiyen takımlar olmadığı için ben bunun banko olarak 3.5 altı olarak düşünüyorum. Şöyle 3.5 altın oranını göstereyim size. Pardon. 3.5 altın oranı 1.15. Bunu banko kuponlarınıza bence kesinlikle koyun. Yani iki takımın da gol atma kapasitesi yok. Evet, iyi takımlar, iyi savunma yapıyorlar ama gol atamıyorlar. Bu yüzden bu iki takımı kesinlikle değerlendirin. Ve son olarak gecenin en iyi ve en merakla beklenen karşılaşması Manchester City Paris Saint-Germain maçı. City biliyorsunuz ki Paris'teyken 2-1 kazandı ilk maçını. Bu karşılaşmada da Paris Saint-Germain kırmızı kart görmüştü. Sıkıntılı bir maçtı Paris Saint-Germain için. Şöyle baktığımızda karşılaştırmalara Paris'in de sadece son maçlarına baktığımızda City yenilgisi var. Bunun dışında hiçbir yenilgisi yok. Ligde de bu şekilde ilerliyor. Zaten Lille'nin hemen bir puan gerisine devam ediyor. Hem Şampiyonlar Ligi'nde de hem ligde de güzel bir şekilde ilerliyor. Ve bu çizgisini bozacağını düşünmüyorum ben. Ama gel gelelim ki karşısında Manchester City gibi bir dev var. İngiltere Premier Lig'de Premier Ligi şampiyonu gibi bir dev var. Ve hani onların evine gidiyorsunuz. Gerçekten işleri çok zor Paris Saint-Germain'in. Ben City'nin kendi evinde ilk yarıdan bu maçın fişini çekeceğini düşünüyorum ve ilk yarı 0-5 üst düşünüyorum. Eğer banko kuponlarda bunu değerlendirmek istiyorsanız ilk yarı 0-5 üstü deneyebilirsiniz. Bunun dışında maç sonucu olarak da ben City'nin açıkçası PSG'ye herhangi bir şans vereceğini düşünmüyorum. Ve hani eze eze demeyeyim de hani bir şekilde böyle 2-0 gibi bir skorla ben City'nin galibiyete erişeceğini düşünüyorum.
Bu yüzden ben maç sonucu 1, 1.52 oran bunu düşünüyorum. Siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi kombinlerden bahsedecek olursam buraya not almıştım. İlk olarak banko kupon düşünüyorum. Banko kuponda bahsettiğim Gais maçına 3.5 alt ve Manchester City maçına ilk yarı 0.5 üst oynarsanız güzel bir banko kuponu elde etmiş olabilirsiniz. Onun dışında bir ikili kombin daha düşündüm. Bunda da Empoli maçına maç sonucu 1 ve Luzern maçına 2.5 üst oynarsanız güzel kombinler yaratabilirsiniz. Ben anlatacaklarım bu kadardı. Vereceğim maçlar bu kadardı. Kusura bakmayın arkadaşlar, ilk YouTube videom olduğu için birazcık işte kekelemeler, ne bileyim heyecanlar, sesinde çatallaşmalar gibi o tarz şeyler oldu. Ama dediğim gibi ilk videom ve bir şekilde <laughs> alışacağız artık. Artık buradayım. Yani artık hem Instagram hem YouTube kanalımda ücretsiz bir şekilde maç analizlerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Tekrardan her takipçi olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.